Merhaba, siyasetin o karmaşık ama bir o kadar da büyüleyici dünyasına hoş geldiniz. Ben Ayşe.
Ben de Can. Yepyeni bir seriye başlıyoruz ve bu seride aslında hepimizin hayatını derinden etkileyen ama belki de tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz bir kavramı, siyaset sosyolojisini mercek altına alacağız. Bugünkü konumuz gücün anatomisi, siyasetin toplumsal kökleri ve tanımsal çerçeveleri. Kulağa biraz iddialı geliyor, değil mi?
Evet, sanki bir dedektiflik hikayesinin ilk bölümü gibi. Çoğumuzun siyaset dediğinde aklına ilk gelen partiler, seçimler, meclis gibi imgeler olabilir. Ama bugün siyasetin sadece resmi kurumlarla sınırlı olmadığını, hayatımızın her köşesine nasıl sızdığını keşfederken çok şaşıracaksınız. Gerçekten siyaset hepimizle ilgili.
Kesinlikle öyle. Şunu düşünsenize, trafikte bir kurala uymamız, çocuklarımızın hangi okullara gideceği, hatta bir parkta bankların rengi bile bir şekilde siyasetin konusu olabiliyor. İşte siyaset sosyolojisi tam da bu türden soruları soruyor. Bu kararlar neden alınıyor? Kimin çıkarına? Ve en önemlisi bizim hayatımızı nasıl etkiliyor? Bunları anlamaya çalışacağız.
Bu noktada İngilizce'deki o meşhur politics ve policy ayrımı çok işimize yarıyor. Sanırım birçoğumuz bu iki terimi karışık kullanıyoruz. Politics dediğimizde daha çok o siyasi rekabeti, iktidara gelme mücadelesini, yani partilerin birbiriyle çekişmesini, o seçim kampanyalarının o heyecanını falan anlıyoruz. Hani maç izler gibi bazen gerildiğimiz, bazen sevindiğimiz anlar var ya.
Aynen öyle. Siyasi figürlerin sahnedeki performansı, polemikler, ittifaklar, bütün bunlar politics'in alanı. Ama bir de policy var ki, işte o siyasetin daha somut, daha uygulamalı hali. Mesela eğitim politikası, sağlık politikası, dış politika, yani devletin veya bir yönetimin belirli bir alanda aldığı somut kararlar, uygulamalar ve bu kararların toplumsal etkileri. Aslında hepimizin doğrudan hissettiği kısım o. Oldukça önemli bir fark.
Yani politics daha çok gücü ele geçirme mücadelesiyken policy o gücü ele geçirenlerin ne yaptığı, değil mi?
Doğru.
İşte siyaset sosyolojisi de bu ikisi arasındaki dinamik bağı inceliyor. O gücün toplumsal kökenleri neler? Neden insanlar belirli partilere veya liderlere destek veriyorlar? Bir siyasi karar alındığında bunun toplumsal sonuçları neler oluyor? Kimler etkileniyor? Kimler faydalanıyor? Kimler zarar görüyor? Kısacası siyasetin ve toplumun nasıl iç içe geçtiğine, birbirini nasıl şekillendirdiğini mercek altına alıyor. Bayağı dedektiflik gibi bir alan gerçekten.
Evet, tam bir toplumsal dedektiflik. Ve sanılanın aksine siyasetin sadece devletle mi sınırlı olduğu sorusu çok temel bir soru ve yanıtı kesinlikle hayır. Yani siyasetin var olması için illa da merkezi kocaman bir devlet aygıtına ihtiyacımız yok. Bu belki de en şaşırtıcı noktalardan biri. Bunu biraz açabiliriz.
Açalım tabii. Çoğumuz devletin olmadığı bir yerde siyasetin de olmayacağını düşünürüz. Ama Ernst Gellner gibi önemli düşünürler bunun böyle olmadığını gösteriyor. 20. yüzyılda bile Orta Doğu'daki bazı kabile düzenlerine bakarak siyasetin orada da işlediğini ortaya koyuyor. Devletsiz bir ortamda siyaset nasıl şekilleniyor? Bu çok merak uyandırıcı.
İşte o meşhur kan davası örneği var ya, o bence bu konuyu mükemmel açıklıyor. Kabile toplumlarında bildiğimiz anlamda resmi bir mahkeme, bir polis gücü yok belki ama bir anlaşmazlık çıktığında, bir haksızlık yapıldığında kan davası gibi köklü uygulamalar devreye giriyor. Bu aslında o toplumda düzeni ve asayişi sağlayan bir yaptırım mekanizması. Yani bir yönetim mekanizması olmasa bile kan davası o kabile içinde bir tür devletimsi bir yapı, bir denetim sağlıyor. Hakikaten şaşırtıcı bir örnek.
<laughs> Bu çok ilginç. Yani birileri bir karar veriyor, o karar uygulanıyor ve bu da toplumsal bir düzen sağlıyor. Üstelik hiç devlete ihtiyaç duymadan. Bu gerçekten siyasetin tanımını yeniden düşünmemizi sağlıyor. O zaman otorite kavramına da bakmak lazım. Hani devletin egemenliği var ya, otoriteyi kim sağlıyor? Kamu görevlileri mi?
İşte tam da öyle. Otoritenin somut görünümü genellikle kamu görevlileri tarafından sağlanır. Ama bu otoritenin kaynağı neresi? Modern devletlerde bu usulünce oylanarak kabul edilmiş bir anayasadır. Yani anayasa ne derse o. Bizim anayasamızda da kaynağını anayasadan almayan hiçbir yetki kullanılamaz diye çok temel bir hüküm vardır. Bu, devletin gücünün keyfi olmadığını, belirli kurallara bağlı olduğunu gösteriyor. Güçlü bir temel.
Yani bir çete reisinin otoritesiyle bir devlet başkanının otoritesi arasındaki temel fark tam da bu mu? Çete reisi de emir verir, o da bir otoriteye sahiptir ama onunki anayasadan mı kaynaklanıyor? Tabii ki hayır. Burada bariz bir fark var.
İşte kritik fark tam da bu. Kamu gücünü sıradan bir çeteden ayıran şey, o gücün kendisinin de tabi olduğu hukuksal normlara, yasalara dayanması ve yargı denetimine açık olması. Çete reisinin otoritesi kişisel gücüne, karizmasına veya zorbalığına dayanabilir. Ama devletin otoritesi yasalara ve meşruiyete dayanıyor. Ve bu da bizi çok önemli bir kavrama getiriyor. Meşruiyet.
Meşruiyet. Sanırım bir siyasal sistemin haklı görülmesi, kabul edilmesi durumu değil mi? Yani halkın rızasını alması. Bu olmadan sistemin ayakta kalması zor gibi. Dinleyici için burası önemli.
Çok doğru. Bir siyasal sistemin istikrarı ve uzun ömürlü olması için meşruiyet hayati öneme sahip. Eğer bir düzende yaşayanlar o düzeni meşru olarak görüyorsa, yani evet bu doğru, bu kabul edilebilir diyorsa, o zaman o sisteme rızaya dayalı bir itaat ortaya çıkıyor. Düşünsenize, sürekli zor kullanmak ne kadar sürdürülebilir? Bir yere kadar işler ama halkın içten gelen kabulü çok daha güçlü bir temel oluşturuyor. Kesinlikle kritik.
Yani bir nevi kabul edilmişlik durumu, halk yöneticilerinin veya sistemin meşru olduğuna inanırsa Daha az çatışma, daha fazla uyum oluyor. Peki bu meşruiyetin farklı tipleri var mı? Yani insanlar neye göre bir sistemi meşru görüyorlar? Bu da önemli bir ayrım.
İşte burada Alman sosyolog Max Weber'in o klasik üç meşruluk tipine değinebiliriz. Geleneksel, karizmatik ve yasal ussal meşruiyet. Geleneksel olan adından da anlaşılacağı gibi hep böyle gelmiş, hep böyle gider düşüncesine dayanıyor. Kraliyet aileleri, aşiret liderleri gibi atadan kalma bir kabul vardır.
Yani sanki babam da buna saygı duyuyordu, ben de duyacağım gibi bir durum. Oldukça köklü ve değişime kapalı olabilir. Peki ya diğeri?
Aynen öyle. İkinci tip karizmatik meşruiyet. Bu liderin kişisel çekiciliğine, olağanüstü özelliklerine, yani o karizmasına duyulan inançla alakalı. Mahatma Gandhi, Mustafa Kemal Atatürk gibi liderlerin kitleleri peşinden sürüklemesi bu türü örnek olabilir. Ama bu tipin bir zayıflığı var. Lider öldüğünde veya karizması zayıfladığında ne oluyor?
Büyük bir boşluk oluşabilir ve sistem sarsılabilir. Sanırım bu da geçici bir meşruiyet kaynağı. O zaman üçüncüsü, modern demokrasilerde gördüğümüz yasal ussal meşruiyet devreye giriyor. Bu da yasaların ve kuralların mantıksal ve ussal bir çerçevede oluşturulmasına dayanıyor. Yani makama saygı dediğimiz şey aslında kişiye değil, makamın temsil ettiği yasalara duyulan saygıdır. Kim gelirse gelsin o koltukta oturan kişi belirli yasalara ve prosedürlere göre hareket ediyorsa ona itaat ederiz. Çok daha sağlam bir zemin.
Harika. Bu gerçekten siyasetin temel taşlarını anlamak için müthiş bir başlangıç oldu. Devletin ötesindeki siyaset, otoritenin kaynakları, meşruiyetin anlamı ve tipleri, bütün bunlar siyaset sosyolojisinin bize nasıl farklı, daha geniş ve derin bir bakış açısı sunduğunu gösteriyor. Sanırım siyaset sadece seçmekten ve seçilmekten çok daha fazlası.
Kesinlikle. Bugün siyasetin sandığımızdan daha derin ve katmanlı bir kavram olduğunu, sadece devlette sınırlı olmadığını, meşruiyetin bir sistem için ne kadar önemli olduğunu konuştuk. Umarım dinleyicilerimiz için aydınlatıcı olmuştur.
Ben de çok keyif aldım. Gelecek bölümde siyasetin ekonomik koşullarla olan o karmaşık dansına, yani Marksist perspektiften siyasetin bağımlılığı ve görece özerkliğini konuşacağız. Gramsci ve Althusser gibi isimlerle siyasetin sadece bir üst yapı değil, aynı zamanda kendi içinde de dinamikleri olduğunu konuşacağız. Oldukça ilginç çekici olacak, kaçırmayın derim.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Siyasetin şifrelerinin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.